Merhaba, ben Kutay Kösem. Viewsonic Türkiye'nin desteğiyle hazırladığımız bu bölümümüzde iki farklı geçiş efektine, videolarımızda kullanabileceğimiz geçiş efektine bakacağız. Video başlamadan önce katıldan bana destek olanlara çok teşekkür ediyorum. Eğer siz de hem bana destek olmak hem de kanalda ekstra özelliklere sahip olmak istiyorsanız katıl butonuna tıklayarak bunu yapabilirsiniz. Mobilde galiba gözükmüyor, tarayıcıdan girmeniz lazım. Tabii gelmişken videoyu da beğenmenizi rica ediyorum. Bunları aradan çıkarttıktan sonra konumuza gelelim. Şimdi iki farklı geçiş efekti dedik. Bunların ikisi de aslında çekim aşamasında yapacağımız şeylerden oluşacak ve düzenleme kısmında neredeyse hiçbir şey yapmayacağız. Bir tanesinde sadece iki videoyu arda arda getireceğiz, doğru yerden keserek. Diğerinde ufak bir müdahalemiz olacak. Videonun başında zaten bunların sonuçlarını görmüştünüz. Şimdi isterseniz çekim aşamasında ne yaptım ondan bahsederek başlayalım. Önce düzenlemesi kolay olanla başlayalım. Yani aslında işin büyük kısmını çekimde yaptığımızla. Bunu yapmak için bir obje çekiminde, çünkü ürün çekimleri için ideal bir geçiş efekti bu. Ürünümüzü yerleştirdik. Kadrajımızı ayarladık. Daha sonra ürünümüzle makinemiz arasına kadrajımızı kapatabilecek büyüklükte bir obje yerleştiriyoruz. Ama tamamen ürünün önüne değil, biraz sağına veya soluna şeklinde. Daha sonra makinemizi kayda giriyoruz. Önce ürünümüzü çektiğimiz süre için birazcık bekletiyoruz ve daha sonra kameramızı oynatıyoruz. Bu objeye doğru çeviriyoruz kameramızı. Tabii bu noktada şunu belirteyim, ben bunu tripod üstünde yaptım ama elle de bunu yapmanız mümkün. Normalde tutarsınız birazcık, sonra o objeye doğru çevirirsiniz. Daha sonra ikinci aşamaya geçiyoruz. Bu sefer yapacağımız şey şu. Ürünümüzü istediğimiz şekilde konumlandırıyoruz. İster farklı bir yerine, ister daha yakından. Daha sonra o başta koyduğumuz objeyi bu sefer ürünün diğer tarafında olacak şekilde konumlandırıyoruz. Ve bu sefer yapacağımız şey, kameramızı önce o diğer objeye doğru çevirip oradan çekeceğimiz şeye hareket ettiriyoruz ve biraz bekliyoruz. Tabii ki bu noktada bunu tersinden de çekebilirsiniz. Yani ikinci çekim için önce çekmek istediğimiz ürünümüze kameramızı çevirip daha sonra biraz bekledikten sonra diğer objeye doğru kamerayı hareket ettirebiliriz. Daha sonra düzenleme aşamasında onu ters çevirerek de aynı şeyi elde etmemiz mümkün. Bunu zaten birazdan düzenleyeceğiz. Ama ondan önce ikinci efektimize de değinmek istiyorum. Onun çekim aşamasında neler yaptığımıza. Bu sefer çekeceğimiz ürün yine sabit ama kameramız da sabit. Bu sefer hareket eden başka bir şey olacak. O da nedir? Kameranın önünden geçireceğimiz bir şey. Tercihen parlak, ışığı biraz kırabilen veya şeffaf bir şey. Ben bu örnekte elimde prizma şeklinde bir cam vardı benim. Onu kullandım ama onun yerine en basitinden bir bardak bile kullanabilirsiniz.
Yapacağımız şey ilk kurulumumuzda kameramızı kurup kayda girip lensin önünden yavaş bir şekilde onu geçirmek veya hareket ettirerek geçirmek de daha farklı etkiler oluşturabilir. İkinci çekimimizde yine her şeyimizi kuruyoruz, ürünümüzü yerleştiriyoruz nasıl istiyorsak ve bu sefer yine aynı şeyi yapıyoruz. Yine lensimizin önünden o şeyi geçiriyoruz. Tabii ki yine tercihen bunu hareket ettirerek farklı ışık kırılmalarına yol açarak daha değişik etkiler elde etmek mümkün. O artık size kalmış. İkinci efektimizi de çektiğimize göre isterseniz düzenleme aşamasına geçelim ve videolarımızı bir araya getirip nasıl geçiş efektleri elde ettiğimizi görelim. Videolarımızı Premiere'e attık ve hemen isterseniz düzenlemeye başlayalım. Şimdi baktığımız zaman videolarımızı bir oynatalım. Ürünümüze görüntü geliyor. Orada biraz duruyor ve sağa doğru hızlıca gidiyor. Bir sonraki çekimde sağdan soldan sağa doğru bir hareket başlayıp ürünün farklı bir açısından gelip duruyor. Şimdi bizim yapacağımız şey, öncelikle videonun başında kullanılmayacak olan şu ışığın falan kadrajda olduğu kısmı tabii ki keseceğiz. Aslında kesmeye de gerek yok çok. Direkt geçişin gerçekleşeceği şuradan itibaren klavyemden W'ye basarak bundan sonrasını kesiyorum. Burada da şöyle bir yerden bu sefer Q'dan basarak videonun başını kesiyorum. Şu hale getirdik. Bir oynatalım. Şimdi sağdaki görüntü yavaş kalmış. O yüzden onu biraz hızlandırmak istiyorum. Bunu yapmak için de sağ tıklayıp Speed Duration tıklıyorum ve hızımı yüz elliye getiriyorum. OK'ye bastım. Tekrar oynatıyorum. Daha iyi. Şimdi yapacağım tek şey araya ufak bir geçiş efekti koymak. Yumuşak bir geçiş efekti koymak. Bunun için sol üstten Effects'i seçiyorum. Video Transition, Dissolve ve Cross Dissolve'u buraya sürükledim. Şimdi oynatırsak efektimiz tamamlandı. Şimdi isterseniz ikinci geçiş efektimize geçelim. Onda ne yapacağımızı görelim. Şimdi bu videolarımıza bakacak olursak oynatalım bir. Video oynuyor ve önünden o camı geçiriyorum. Daha sonra diğer şekilde de aynı şeyi yaptım. Şimdi yapacağımız şey yine aynı bir önceki efekte uyguladığımız gibi geçiş efektinin gerçekleştiği noktaya gelip orada videoyu kesmek. Yine W'ye basarak buradan itibaren olan kısmını yok ediyorum. Burada da efektin başlayacağı yere gelip bunun üstünün tamamen kapatıldığı, açılmak üzere olduğu bir ana gelip Q'ya basarak öncesini yok ediyorum. Ve aynı efekti buraya koyuyorum. Ve videolarımı oynattığımda Efekt tamamdır. Eh, benim bu bölümlük bahsetmek istediklerim bunlardı. Sizin bu konuya bu geçiş efektlerini eklemek istediğiniz veya bunlarla ilgili sormak istediğiniz şeyler varsa lütfen yorumlar kısmında belirtmekten çekinmeyin. Onun dışında tabii ki gelmişken videoyu beğenmeyi veya paylaşmayı düşünürseniz çok mutlu olurum. Tabii ki bu tarz videolardan haberdar olmak istiyorsanız da, kaçırmak istemiyorsanız da kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve tabii başta dediğim gibi hem bana destek olmak, bu videoların devamlılığını sağlamak hem de kendiniz bu videolara özgü ek özelliklere sahip olmak için katıl butonuna tıklarsanız çok mutlu olurum. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki bölümümüzde görüşmek üzere.